Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, buralarda bir yerlerden önce gizli tapınak bulmuştuk. Aa, güzel. <clears throat> Arkadaşlar seriye geç. Sonunda aşağıdan çıktım. Buralar nereye? Oğlum buralar nasıl oluştu lan? Oğlum. Burası nerede? Ya burası çıkmaz. Çıkmaz yol. Götürdüler bizi ya. Burası neresi? Ee, oğlum bura. Ya gene aşağı inek ya. Aşağıya inelim bakalım nasıl olacak. Var mıdır abla? Burayı ne yapmıştınız? Ne olmuş lan buraya? Lan neyse dur dur dur. Aa! Aa! Evet çıktım lan, bunlar ne? Sandıklar var lan. Oğlum biz buraya çıkarsak, alırsak zengin oluruz. Atlayamadım. Şimdi açmayacağım. Sonra açacağım. Yukarı. Yukarı git. Hadi gidelim. Hadi yukarı çıkalım. Yukarı yukarı yukarı. Kılıcımı da çektim. Ne oluyor? Çıkamıyorum ya. Kılıcımla saldırır. Canavarlara saldırırım. Düştük. Düştük. Çık çık çık. Atladık. Peki ya burası neresi? Hii, bura yoktu. Bura yoktu ya. Burası neresi? Bura nere? Hmm. Ne oluyor lan? Burası neresi ya? Anlamadım ben. Abicim aşağı indik sonra ben burayı anlamadım. Burası neresi? Ne oldu be? Neyse azıcık uyuyayım. Hmm, uyuduk. Kalkalım bakalım.
Güzel. Aa, neyse devam edelim. Ya burası neresi ya? Abicim ya beni yordunuz. Akşam akşam yordunuz beni. Ne akşam akşam diyorum, sabah sabah. Şimdi o sandıkları almaya gidelim. Ya burası nereye Allah'ım ya Rabbim, anlamadım ben. Alıp onları gideceğim. Vallahi evime gideceğim, evime. Onları alıp evime gideceğim abi, bırakın sen al beni ya. Geldik. Atla bakayım atla. Yoruldum. Yürümekten çok yoruldum. Düştüm. Devam edelim. Atla bakayım atla. Zıpladık. Alalım hemen sizi. Almışız oradan. Hadi gidelim. Artık çıkalım. Ev yapmaya gideyim ben bunlarla. Bir ev yaptırayım. Gümüşler. Ben altınlarla, elmaslarla, zümrütlerle ev yapacağım. Neyse, hadi gidelim. Gidelim. Evet, evimi yaptım ya. Güzel olmuş ya. Arkadaşlar güzel olmuş. Abone olun ya. Çok iyi manzarası var. Neyse önce biz bir gidelim şeye. Tapınağa. <clears throat> Hadi gidelim. Yarı yolda dönemem. Uyuyayım ben burada. Uyandık.
Hmm. Hmm, param gidiyor.